Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu video içerisinde söyleyeceğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi kişisel analizim ve kendi kişisel görüşümdür. Sizler de kendi yatırımlarınızı, kendi analiz ve araştırmanızı yaparak, kendi haber takibinizi yaparak yapabilirsiniz. Bu videoda değerli dostlarım Bitcoin'i inceleyeceğiz. Olası senaryolarından bahsedeceğiz. Sadece Bitcoin odaklı bir video olacak. Ee, tekrardan birkaç günlüğüne deaktiftim. Bundan sonra da hani eskisi kadar aktif olamayacağım maalesef. Fakat gerçekten önemli anlarda yüzde yüz video atarım. Size bunları, bunun garantisini verebilirim. Discord'dan çok fazla mesaj aldım. Bu arada Discord'da e, bir çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. üç aylık Discord Nitro çekilişi yapıyorum. Yapmanız gereken tek şey buradaki emojiye tıklamak. Çekiliş kanalındaki. Discord'dan çok fazla mesaj geldi. Hocam ne yapacağız? Hocam durum ne? Diye. Ben de e, sorularınızı gidermek amaçlı, cevap olmak amaçlı bir video derledim. Şimdi öncelikle olumlu senaryodan bahsetmek istiyorum. dört saatlik grafikteyim. Bizim için olumsuz senaryoda en önemli nokta buradaki turuncu kesik çizgi arkadaşlar. Buradan böyle devam eden turuncu kesik çizgi. Fakat buradaki turuncu kesik çizginin önemli nokta olması on yedi Eylül veya on sekiz Eylül civarlarına kadar geçerli. Hatta on yedi Eylül gün kapatımına kadar geçerli diyebiliriz. Eğer bu videoyu on yedi Eylül'den sonra izliyorsanız muhtemelen bu video içerisinde söylenen analizler, yorumlamalar geçersiz kılınmıştır. Onu da söylemekte fayda var ama tabii ki zaten o zamana kadar ben çoktan yeni bir piyasa videosu veya Bitcoin videosu atmış olurum. Tabii ki e, buradaki kesik çizgiyi Gann fanı ve Fibonacci hız direnç fanı indikatörleriyle beraber çizdim. Gayet de güzel çalıştığını görebiliyoruz yani arkadaşlar. Milimetrik olarak defalarca kez çalıştığını görebiliyoruz yani arkadaşlar. Gerçekten kuvvetli bir destek noktası diye nitelendirebiliriz. Daha sonra buranın aşılımı durumunda bizim için önemli nokta kırk dört bin altı yüz civarındaki destek noktası. Bu arada ben e, buraya kadar geleceğini düşünüyor muyum? Evet düşünüyorum ama işlemlerimi buna göre açmıyorum. Her zaman yaptığımız stoplu işlemi açıyorum. İşlem açıyorum. Gene belki de bir e, take profit yani karı al noktası koyuyorum ve her zaman kesinlikle stop noktası koyuyorum. Stop noktamız bizim emniyet kemerimiz. Her zaman söylüyorum bunu. Bir arabada gidiyorsunuz, kaza yaptınız.
Evet, arabanız, e, belki de perte çıktı ama emniyet kemeriniz takılıysa en azından canınız yerinizde, yani yaşıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten stop, e, çok önemli sizin emniyet kemeriniz. Daha sonra da kırk dört bin altı yüzden sonra da önemli noktamız kırk iki bin ve daha sonra da kırk bin beş yüz civarları. kırk bin beş yüz civarları test edilir mi bilmiyorum ama kırk dört bin civarlarına geri çekilme olur diye düşünüyorum ben değerli dostlarım. Olumlu senaryoda ise, yani yükselen senaryoda ise ilk noktamız kırk yedi bin, zaten gün içinde, e, burayı teyit ettiğini görebiliyoruz bir kere. Daha sonra kırk sekiz bin, işte kırk sekiz bin altı yüz civarında minik minik dirençler mevcut. Fakat hedef olarak söyleyebileceğim ilk başta kırk yedi bin, daha sonra kırk sekiz bin, daha sonra kırk dokuz bin yedi yüz seksen civarları, ardından da elli bin altı yüz ve elli bir bin iki yüz civarları geliyor. Benim düşünceme göre Bitcoin'in hedefleri. Ama burada ekranda görmüş olduğunuz kırmızı çizgilerden de minimal karlar elde edilebilir tabii ki. Ben yapmam ama onu da söylemekte fayda var. Şimdi bahsetmek istediğim bir diğer mevzu, e, momentum indikatörleri. Arkadaşlar şu düşüşten sonra ki gerçekten benim hiç, hiç görmediğim bir tarzda düşüş bu. Yani tek bir mumda değerli dostlarım yüzde on beş, yüzde on altılık bir düşüş. Çok yüksek bir düşüş. Özellikle Bitcoin için hemen hemen on bin dolara yakın düştü yani bir dört saatlik mumda. Gerçekten sıkıntı büyüktü yani. Ve bu düşüşten sonra bütün momentum indikatörleri, e, şaşırdı. Toparlanmasını da muhtemelen bir iki gün daha alacağını düşünüyorum. Yani önüm içinde olduğumuz hafta kapanmadan momentum indikatörlerine fazla güvenmemenizi öneriyorum. Ama tabii ki de yatırım tavsiyesi olmadan sadece benim düşüncem bu. Çok fazla güvenmemekte fayda var. Ve ek olarak da sizlere şunu söylemek istiyorum. Şu an ekranda görmüş olduğunuz long ve short pozisyonlarının yüzdelik dilimleri var. Ee, short long ne demek diye soracak olursanız, short düşecek demek, yani düşeceğini düşünen yatırımcıların oranı, long ise yükseleceğini düşünen yatırımcıların oranı. Ve, e, fark etmişsinizdir siz de tamamıyla dengeli bir, e, yüzdesel bir dilim var arkadaşlar. İnanılmaz dengeli, yani yüzde kırk dokuz nokta yetmiş dört mesela, elli nokta yirmi altı. Binance'a bakalım, kırk dokuz kırk altıya elli elli dört, yani yüzde birlik bir dilim var aralarında. Gerçekten çok fazla dengeli. Ve bu, bu ne demek? Kararsız. Yani piyasa yükselecek mi, düşecek mi? Yatırımcılar bunu bilmiyor.
Yani yüzde kırk dokuzu yükselecek diyor. yüzde elli nokta yirmi altısı da <laughs> düşecek diyor. Gerçekten sıkıntılı. Eski bir, e, eskiden olduğumuz, yani bundan belki de bir iki hafta önce olduğumuz piyasaya girdik mi? O turuncu çizgi açılana kadar girmedik. Ama, e, tabii ki de stop açmak her zaman önemli. Bunu hep söylüyorum. Sizlere, e, şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Şöyle bir M A C D uyumsuzluğunu kapatalım. Bu arada bu indikatörleri Discord sayfamızdan, Discord sunucumuzdan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu ekranımı görmüş olduğunuz bütün indikatörleri satışa çıkardım. Onu da söylemekte fayda var. Ve, e, dediğim gibi arkadaşlar çok fazla, e, bir düşüş olduğu için momentum indikatörlerine herhangi bir güven duygusu beslemiyorum şu an. Gerçekten sıkıntılı. Pardon, dört saatlikte. Burada bir ay uyumsuzluğu var. Yani olumsuz bir uyumsuzluk var arkadaşlar. Zaten bu bunun tepkisiydi. Bu artık çok belli ve aynı yerde bir de M A C D uyumsuzluğu var. Daha doğrusu yakınlarında bir de M A C D uyumsuzluğu var. Aynı şekilde aynı yerde hem M A C D hem de R S I uyumsuzluğu olmuş ve tepkisini yemiş arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim sizlere. Yani düşüşün sebebi mi? Değil tabii ki. Ya bu kadar büyük bir düşüşün sebebi olamaz ama en azından şurada görmüş olduğunuz bir iki tane mum, hatta şu mum da sayılabilir. Bunun düşüşü olarak sayılabilir bu arkadaşlar. Ee, daha söyleyeceğim bir şey kaldı mı? Hayır. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, içeriği beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.